Efendimiz işte haber veriyor. Büyük bir savaştan dönerken küçük savaştan büyük savaşa dönüyoruz dedi. Sahabeler de öyle çok kanlı bir savaş olmuş. Ya Resulallah, bundan daha büyük bir savaş nasıl olur? O nefsinizle yapacağınız mücadele dedi. Ondan yapacağınız savaş asıl o önemli. Görünmediği için düşman karşındakine ona göre tedbirini alıyorsun. Allah ve Resulü onun yollarını anlatmış. Biz şimdi burada anlatsak ömrümüz yetmez. Okulda ders vermediğimiz için. Onlara dikkat edeceğiz. Allah diyor ayeti kerimede, nefsiniz size kötülüğü emreder. Şu iyiliği yap demez. Allah'a bile geçen anlattım ya, bin yıl cehennemde ateşte, bin yıl cehennemde soğukta yandığı donduğu halde Allah'ın huzuruna gelince sen sensin ben benim dedi. Sen benim Rabbimsin demedi. Böyle bir nefis. Şimdi öyle bir seviniyor. Ramazanda şeytanlar bağlanıyor. Şeytan nefsin yanında öyle çırak kalır. Ramazan'da yine bakıyorsun adam içkisini içiyor, kumarını oynuyor, zinasını diyor. Hani hocam hani şeytan bağlıydı, hani şeytan bağlı da nefis serbest. Dikkat edeceğiz, uyanık olacağız. Bu da nasıl olur? Bir mürşidi kamilin manevi terbiyesinde olgunlaşabilirsin. Değil mi hocam? Mesela kardeşimiz üniversitede hoca. Öğrencilere diyorsunuz mu? Şu kitaptan çalışın, iki ay sonra gelip imtihan yapacağım diye. Her gün gırtlak patla diyorsun değil mi? Demek ki olmuyor. İlla bir rehber lazım. Öyle olsaydı Allah dört kitaba yüz yirmi dört bin peygamber indirmezdi. Kitabımı indirdim, açın okuyun derdi. Olay bitti.